Çok kararlısın kalbimi çıra gibi yakmayan niye? Duvar çekiyorsam yanıyorum için için Bitti işim saklar mı yüreğim? Yüreğim içinin her yerinde eski kelimeler Döndürüyor başımı sen söylediğinde korkular, arzular Nasıl başım dar bilsen şaşarsın ya her yerim Kördüm, dolaşık ipin ucunu bul çözeyim Her ayrıntım kayıtlıyor, sükunetin deliliğimden Aşk yok olmak bir adı bile, yardan yokum yok zaten Ay yaş ruhum sayıklıyor Her zerrem sende çarpıyor Aşk, aşk yok olmaz. olmaksa şimdiden Yar ben yokum ben de zaten Bin çalıntı aşk tecrübesi bakıyor gözlerine Soru soruyorsam tuzağına düşeceğim Bana günah Saklar mı yüreğin? Yüreğimi içinin her yerinde eski kelimeler Dendiriyor başımı sen söylediğinde korkular, arzular Nasıl başım dar bilsen şaşarsın ya her yerim kördüm Dolaşık ipin ucunu bul çözeyim her ayrıntım sayıklıyor Sükunetim deliliğim ben Aşk yok olmak diyor biri Yar ben yokum yok zaten Ruhum depremlere gebe Sükunetim deliliğimden Aşk yok olmak diyor biri Yar ben yokum yok zaten Her ayrıntım sayıklıyor Sükunetin deliliğimden Aşk yok olmak diyor biri Yar ben yokum yok zaten Ay yaş ruhum sayıklıyor her zerrem sende çarpıyor Aşk yok olmaksa şimdiden Yar ben yokum bende zaten